on üç milyar dolarlık servetini yüz çocuğu arasında bölüştürecek. Telegram'ın kurucusu Pavel Durov, on üç virgül dokuz milyar dolarlık servetini yüzden fazla çocuğu arasında paylaşacağını duyurdu. Çocuklarının miraslarına otuz yıl boyunca erişemeyeceğini belirten Durov, tüm çocuklarının eşit haklara sahip olacağını ifade etti. Anlık mesajlaşma uygulaması Telegram'ın kurucusu Pavel Durov, on milyar doların üzerindeki servetini biyolojik babası olduğu yüzden fazla çocuk arasında paylaştıracağını açıkladı. Fransa merkezli Le Point dergisine konuşan Durov, "Hepsi benim çocuklarım ve hepsi aynı haklara sahip olacak. Ben öldükten sonra birbirlerini hırpalamalarını istemiyorum," dedi. on beş yıl önce sperm bağışlamaya başladım. üç farklı partnerden altı çocuğa babalık yaptığını ve sperm donörlüğü aracılığıyla yüzden fazla çocuğun da biyolojik babası olduğunu kaydeden Durov, "Bir arkadaşıma yardım etmek için on beş yıl önce sperm bağışlamaya başladım. Spermlerimi bağışladığım klinik, bana on iki ülkede yüzden fazla bebeğin bu şekilde dünyaya getirildiğini söyledi," ifadelerini kullandı. Hakkında soruşturma yürütülüyor. on üç virgül dokuz milyar dolar, beş yüz elli bir milyar Türk lirası, değerinde serveti olduğu tahmin edilen Durov hakkında, organize suç örgütünün yasa dışı transferlerine imkan tanıyan çevrim içi platform yönetmek suçlamasıyla Fransa'da soruşturma yürütülüyor. O ise suçlamaları reddediyor. Çocukları otuz yıl boyunca miraslarına erişemeyecek. Rus milyarder, çocuklarının otuz yıl boyunca miraslarına erişemeyeceğini de söyledi. Normal insanlar gibi yaşamalarını, tek başlarına bir hayat kurmalarını, kendilerine güvenmeyi öğrenmelerini, yaratabilmelerini, bir banka hesabına bağımlı olmamalarını istiyorum. Vasiyetini hazırlıyor. B B C yorum almak için Durov ile iletişime geçti. kırk yaşındaki milyarder vasiyet hazırladığını da söyledi. Bunun nedenini yaptığı işin riskler içermesi ve özgürlükleri savunmanın güçlü devletlerde dahil olmak üzere pek çok düşman kazandırması şeklinde açıkladı. Şifreli mesajlaşma uygulaması Telegram'ın aylık bir milyardan fazla aktif kullanıcısı var. Durov, Fransa'da karşı karşıya kaldığı cezai soruşturmaya da değindi. Geçen yıl gözaltına alınmasının ardından Telegram'daki suç oranını azaltmak için uygulamayı yeterince denetlememekte suçlanmıştı. Uyuşturucu kaçakçılığı, çocukların cinsel istismarı ve dolandırıcılık konusunda kolluk kuvvetleriyle işbirliği yapmadığı iddiasını reddetti.
Le Point'e verdiği röportajda suçlamaları tamamen saçma olarak nitelendirdi. Ünlü milyarder, suçluların başka platformların yanı sıra bizim mesajlaşma hizmetimizi kullanıyor olması, bu hizmeti işletenleri suçlu yapmaz, dedi. Pavel Durov kimdir? Pavel Durov Rusya'da doğdu. iki bin altı yılında, bugün halen Rusya'nın en popüler sosyal ağlarından biri olan VKontakte'yi kurdu. Ancak şirketin ortaklık yapısının değişmesinin ardından, yönetimde C E O'nun eylem özgürlüğü belirgin bir biçimde azaldı, diyerek iki bin on dört yılında şirketten ayrıldı. iki bin on üç yılında erkek kardeşi Nikolay Durov ile birlikte şifreli mesajlaşma uygulaması Telegram'ı kurdu. Sosyal medya platformunda Rus muhalif toplulukların engellenmesi yönündeki hükümet taleplerine uymayı reddettikten sonra iki bin on dörtte Rusya'dan ayrıldı. Durov bugün Dubai'de yaşıyor. Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa'dan olmak üzere çifte vatandaşlığı bulunuyor. Dünyanın farklı bölgelerinde sunucuları olan Telegram'ın merkezi de Dubai'de. Telegram özellikle Rusya, Ukrayna ve eski Sovyetler Birliği ülkelerinde popüler hale geldi. Durov'un kullanıcı verilerini Rusya hükümetiyle paylaşmayı reddetmesinin ardından uygulama iki bin on sekizde Rusya'da yasaklandı. Ancak iki bin yirmi birde yasak geri çekildi. Telegram bugün Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok ve WeChat'in ardından dünyanın en büyük sosyal medya platformlarından biri olarak sıralanıyor. Telegram'ın Avrupa'da da son yıllarda artan popülaritesi, Fransa dahil olmak üzere birçok ülkede güvenlik ve veri ihlali endişeleriyle ilgili incelemelere yol açtı.